Merhaba, ben klinik psikolog Buket Karadaş. Kendime Kulak Verdim podcast'ine hoş geldin. Burası içimizde konuşan seslerin, bazen fısıldayan, bazen haykıran yanlarımızın biraz anlaşılmak, biraz da duyulmak istediği bir yer. Hazırsan başlayalım. Bazen bir ilişkinin içinde partnerimle yan yana, birbirimizi severken içimizin tam olarak rahat olmadığını, hatta kendimizi huzursuz hissettiğimizi fark ederiz. Belki bir şey söylemeden önce tartarsın, sessizlikte huzursuz olursun. Küçük bir mesafe seni çok mutsuz eder. Bir bakış, bir ses tonu, bir gecikme bedeninde belki hemen bir alarm yaratır. Ve kendine belki şunu sorarsın: Yanındayım ama neden huzursuzum? Bu bölüm tam olarak bu sorunun etrafında dönen bir bölüm. Çünkü bazen mesele sevilip sevilmemek değil. Bazen mesele bedeninin ilişkide güvende hissedip hissetmemesidir. Bugün ilişkide güven derken neyi kastettiğimizi, neden bazı ilişkilerde tetikte ve huzursuz olduğumuzu, rahatlayamadığımızı ve bu halin de nereden gelebileceğini konuşacağız. Suçlamadan, etiketlemeden, kendimize biraz daha anlayışla yaklaşarak. Önce şunu netleştirelim. Bir ilişkide güvende hissetmek, sürekli iletişim halinde olmak değildir. Her an ilgi görmek anlamına da gelmez. Hiç tartışma yaşamamak anlamına da gelmez. Partnerinin her zaman doğru davranmasıyla ilgili değildir. Hiç kırılmamak, hiç hayal kırıklığı yaşamamak da anlamına gelmez. Güven, kontrol, yapışıklık ya da sürekli teyit alma hali de değildir. Hatta bazen tam tersi olur. Sürekli teyit ihtiyacın varsa bedenin belki de güvende hissetmiyordur. O yüzden bu hissedemediği güveni dışarıdan gelen davranışlar üzerinden değil, içeride olan o hal üzerinden konuşmak gerekir. Eğer psikolojiye bir ilgin varsa belki şunu dersin: anlattıklarınız bir şeye çok benziyor. Bunun bir adı vardı sanki.
Psikoloji literatüründe ilişkide sürekli işaret arama, güvende miyim değil miyim diye yoklama hali, küçük mesafelerde bile bedenin alarm sisteminin devreye girmesi bizim çoğu zaman kaygılı bağlanma başlığı altında ele aldığımız bir şey. Ama bunu bir etiket gibi düşünmek zorunda değilsin. Bu bir kişilik özelliği değil. Bu bir problem de değil. Daha çok şunu anlatır. Bizim için yakınlığın bir zamanlar belirsiz, tutarsız ya da riskli olduğu deneyimlerden sonra bedenin ilişkide temkinli olmayı öğrenmiş olduğu hal anlamına geliyor. Yani burada konuştuğumuz şey neden böylesin sorusu değil, neden bedenim böyle tepki vermeyi öğrenmiş olabilir sorusu. Ve bu öğrenme daha güvenli temaslarla zamanla yumuşayabiliyor. Peki ne anlama geliyor? İlişkide güvende hissetmek hangi ipuçlarıyla bunun olduğuna dair bir şeyler anlayabiliriz buradan. İlişkide güvende hissetmek şuna benzer. Yanındayken kendini kasmadan var olabilmek, duygunu söylerken kelimelerini aşırı süzmemek, eksiltmemek, yanlış anlaşılsan bile bunun konuşulabilir olduğunu hissetmek, kırıldığında abartıyorum ya diye kendini bastırmamak ve sessiz kaldığın bazı anlarda ilişkinin tehlikeye gireceğini düşünmemek. Yani güven ilişkinin hiç sallanmaması anlamına gelmiyor. Sallandığında dahi darbe alsa da yıkılmayacağına dair bir güvenden geliyor. Ve burada çok önemli bir nokta var. Bu güven yalnızca zihinsel, bilinçli olarak aldığımız bir seçim veya karar doğrultusunda oluşmuyor. Çoğu zaman bedenimizde hissettiğimiz bir deneyimden de kaynaklanıyor. Bazen zihnimiz her şey yolunda der ama bedenimiz buna pek ikna olmaz. Yanındayızdır ama omuzlarımız düşüktür. Mesajı geç geldiğinde içimiz sıkışır, bir suskunlukta kalbimiz hızlanır, söylediklerimizi geri almayı düşünürüz. Çünkü bedenin de bir alarm sistemi vardır. Bu sistem mantıkla çalışmaz. Geçmiş deneyimlerden gelen bilgilerle çalışır. Beden bu kişi iyi mi diye sormaz. Bu durum, içinde bulunduğum bu ilişki, bu örüntü bana tanıdık mı diye bakar.
Eğer geçmişte sevgi bir gün gelmiş, bir gün geri tutulmuşsa, yani tutarsızlık varsa, yakınlık bir gün var, bir gün yoksa, biri ve biriyle olan ilişkin aslında iyiyken o kişi aniden uzaklaştıysa, duyguların ciddiye alınmadıysa ve kırıldığında yalnız bırakıldıysan belki bedenin şunu öğrenmiş olabilir: Biriyle yakın olmak gerçekten dikkat gerektiriyor. O yüzden bugün biri yanındayken bile senin için hala tetikte olabilir. Bu durum senin o tetikte olan halin, huzursuz olan halin, içinde olduğun bu ilişki yanlış olduğu için anlamına gelmiyor. Çoğu zaman bedenin daha önce yaşadıklarını unutamamış olmasının bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Beden ancak tekrar tekrar istikrarlı bir biçimde güvende olduğunu deneyimlediğinde gevşemeyi öğrenebiliyor. Bir anda değil, mantıkla da değil, zamanla. Zeynep ilişkisinde aslında sevildiğini biliyor. Partneri kötü biri değil. Ama Zeynep rahat değil. Bir şey söylemeden önce bunu yanlış anlar mı diye tartıyor içinden. Kırıldığında acaba ben mi büyütüyorum bu olayı diye kendini sorguluyor. Bir mesaj geç geldiğinde içi öyle bir daralıyor ki. Zeynep'in geçmişine baktığımızda şunu görüyoruz. Sevginin çok tutarsız olduğu bir ev. Bir gün ilgi, bir gün mesafe, bir gün sıcaklık, bir gün sessizlik. Zeynep bugün ilişkisinde tetikte ve huzursuz. Çünkü bedeni zamanında şunu öğrendi. İyi giden şeyler bir anda bozulabilir. Her şey tepetaklak olabilir. Gidişata güvenme. Bu yüzden Zeynep'in ilişki içerisinde yaşadığı huzursuzluk bugünün değil, geçmişin bir yankısı. Emre bambaşka bir şey yaşıyor. İlişkisi sakin, düzenli, tahmin edilebilir. Kavga var ama sürekli yok. Anlayış var, kabul var, belirsizlik yok. Ama Emre içten içe şöyle geçiriyor içinden: Bir şey eksik sanki. Zamanla fark ettiği şey şu: Emre'nin alışık olduğu ilişki biçimi bu değil. Emre'nin geçmişindeki ilişkileri hep inişli çıkışlı, yoğun duygular, ani kopuşlar. Birçok olay. Beden bu tempoya öyle bir alışmış ki o yüzden şu anki ilişkisinde yaşadığı sakinlik Emre'ye çok tuhaf geliyor. Aslında güvende olduğu bir ilişkide ama bedeni nasıl yani? Tehlike yok mu? Bu hale çok yabancı bir halde. Bu yüzden bazen güven ilişkide heyecanı kaybetmekle de karıştırılabiliyor.
Bugün ilişkisinde rahatlamakta zorlanan birçok yetişkin belki bir zamanlar kendini ilişki içerisinde korumak için belirli yollar öğrenmiş olabilir. Bu deneyimler bugün şöyle yankılanıyor. Tam olarak gevşemeyeyim. Bir şey olursa eğer hazırlıklı olayım. Çok açılmayayım. Hep temkinli olayım. Bu bir kusur değil. Bu bir öğrenilmiş bir kendini koruma biçimi. Bu bölümde sana kesin cevaplar vermek istemiyorum ama çok kıymetli sorular bırakmak istiyorum. Partnerinin yanındayken bedenim rahatlıyor mu yoksa kasılıyor mu? Duygularımı saklıyor muyum? Yanlış yaparsam ilişki zarar görür diye her seferinde korkuyor muyum? Peki sessiz kaldığımda terk edilmeye yönelik bir kaygı yükseliyor mu içimden? Ben bu ilişkide kendimi savunmadan var olabiliyor muyum? Bu sorularımız partnerimizi suçlamak, eleştirmek, bu kişi doğru kişi mi, buna karar ver noktasındaki o tarz sorular değil. Tüm bu sorular senin ilişki içerisindeki kendini daha iyi anlayabilmen için. Çünkü bazen ilişki yanlış değildir ama bedenimiz sakin veya iyi bir ilişkiye de hazır değildir ya da henüz güvende olduğuna dair ikna olmamış olabilir. Bu soruları sorarken fark etmiş olabilirsin. Aslında ilişkiyi değil, kendini anlamaya başlamış oluyoruz bu şekilde. Çünkü bazen ilişkide o huzursuz olan yanımız var ya, bugünkü yetişkin halimiz olmuyor. İçimizdeki daha küçük bir yan olabiliyor. Belki içimde terk edilmekten korkan bir çocuk var. Belki içimde karşı tarafın en küçük hareketinde acaba bir şey mi oldu diye tedirgin olan bir çocuk var. Belki içimde biriyle yakınlık kurduğumuz an hemen alarm veren kaygılı bir parça var. Daha önceki bölümlerde de konuştuğumuz gibi bu çocuklar durduk yere ortaya çıkmıyorlar. Bir zamanlar sevilmek için beklemiş, karşılığını alamamış ya da belirsizlik içinde kalmış olabiliyorlar. O yüzden bugün ilişkide anlam veremediğimiz bazı tepkiler ya da genel olarak verdiğimiz çoğu tepki yalnızca bugüne ait değil. İçimizde hala duyulmak isteyen, fark edilmek isteyen bir küçük benimizin sesi.
Bunu fark etmek çok önemli. Çünkü tetikte olan tarafını gördüğünde onu susturmak zorunda kalmazsın. Onu anlamaya başlayabilirsin ve belki de ilişkide güven önce bu küçük tarafla temas kurabildiğimizde yavaş yavaş mümkün olur. Buraya kadar daha çok aslında bedenin hafızasından ve geçmiş deneyimlerden bahsettik. Ama bu soruları sormamızın tek nedeni her zaman geçmişimiz olmayabilir. Bazen bedenimiz bir şeyleri hatırlar, evet, ama bazen de bazı şeyleri ilişkinin içerisinde öğrendiği için huzursuz olur. Mesela duygularını partnerine açtığında karşılığında küçümsenmiş olabilirsin. Duyguların ciddiye alınmamış olabilir. Bir tartışmada sen de çok hassassın, her şeyi çok büyütüyorsun denmiş olabilir. Belki kırıldığını söylediğinde bir savunmayla karşılaşmış olabilirsin. Sessiz kaldığında görmezden gelinmiş de olabilirsin. Ve beden bu deneyimlerden sonra şunu öğreniyor: Burada duygularımı saklamak belki de daha güvenli. İşte o noktadan sonra artık seni tedirgin eden şey sadece geçmiş değil, İlişkinin bugünkü dinamikleri de bedeninin alarm sistemini besleyebilir. Bu yüzden bazen şu soruları sorarız. Ben neden kendimi tutuyorum? Neden duygularımı saklıyorum? Neden bazı şeyleri yalnızca içimde yaşıyorum? Ve belki cevap şu: Çünkü bir zamanlar kendini açtığında yeterince iyi karşılanmadın. Bu ilişkiyi yanlış yapmaz, evet. Seni de fazla hassas yapmaz. Ama aradaki duygusal alanın daraldığını gösterebilir. İlişkide güven sadece geçmişle ilgili değil. Bunu biliyoruz. Aynı zamanda bugün de verilen tepkilerde, partnerinle kurduğun temaslarda ya tekrar tekrar inşa edilebilir ya da zedelenebilir. Ve bazen beden sana şunu fısıldar: Ben eskiden açılmıştım ama o zaman karşılığını alamamıştım. Bu fısıltıyı duymak kendimizi suçlamak için değil, ne de şu an yaşadığın ilişkiye hemen bir etiket yapıştırmak için de değil. Sadece şunu ayırt edebilmek için: Bu tetikte olma halim geçmişimden mi geliyor yoksa şu anki ilişkimde öğrendiğim bir şey mi? Bu ayrımı yapmak ilişkiye de kendine de daha adil bir yerden bakabilmeni sağlar.
Belki şu an bu bölümü dinlerken aklına şu da gelmiş olabilir. Peki ben neden hep benzer ilişkilerin içerisinde buluyorum kendimi? Bu bölümde daha çok ilişkinin içinde neden tetiklendiğimizi açıklamaya çalıştım. Ama bu his bazen kiminle ilişki kurduğumuzla da bağlantılı olabiliyor. Podcast'imizin 14. bölümünde neden hep aynı insanlara çekiliyorum sorusunu yanıtlamaya çalışmıştım. Geçmiş deneyimlerimizin bize tanıdık gelen ilişki dinamiklerini nasıl da çekici kılabildiğinden bahsetmiştim. Bugün konuştuğumuz ilişkinin içerisinde huzursuz ve tetikte olma haliyle o bölümde anlattığım tanıdık gelen bağlar arasında çoğu zaman görünmez bir köprü var. Yani bazen bedenimiz sadece geçmişi hatırlamaz. Aynı zamanda geçmişte öğrendiği ilişki dilini bugün de tekrar eden bağların içerisinde buluverir kendini. Bu yüzden eğer bu bölüm sende bir yerleri dürttüyse o bölümü de dinlemek bütün resmi senin için biraz daha netleştirebilir. Belki bu bölüm boyunca şunu fark ettin. İlişkide tetikte olmak tek bir sebepten doğmuyor. Bazen bedenimiz geçmişten bir şeyler hatırlıyor. Bazen bir zamanlar yaşadığımız bir kırılma bugün en küçük işarette bile alarmı çalıştırıyor. Bazen de bu tetikte olma hali ilişkinin içerisinde öğrendiğimiz bir şey oluyor. Açıldığımızda karşılık bulamadığımız, duygularımızın küçümsendiği, sessizlikle ya da savunmayla karşılaştığımız o anlar bedene şunu öğretiyor: Burada dikkatli ol. Bunlar ilişkiyi kötü yapmaz. Evet, bu bir ilişkiyi kötü yapmak için ya da doğru ya da yanlış yapmak için belirli kurallar o kadar net değil. Tüm bunları yaşamak seni de sorunlu biri yapmıyor. Sadece ilişkide bazı şeylere dair çok önemli ipuçları veriyor. Bu bölümde verdiğin tepkiler tek başına ele alınacak şeyler değil. Ne tamamen geçmiş, ne sadece bugün, ne de yalnızca karşıdaki insanla ilgililer. Hepsi bir arada. İlişkide güvende ve rahat hissetmek bir karar değil, bir etiket değil, bir anda var olan ya da yok olan bir şey de değil. Zamanla, tekrar tekrar, küçük temaslarla inşa edilen bir hal. Belki de bugün yapman gereken şey şu: Ben neden huzursuzum? Neden diken üstündeyim diye kendine sormak. Ama bu soruyu kendimizi suçlamak için sormuyoruz. Her şey yolunda, niye rahatsızsın gibi bir yerden asla değil. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz ilişkileri anlamak için bu soru. Cevap hemen gelmeyebilir ama içindeki o küçük çocuk duyulduğunu hissettiğinde zamanla biraz daha gevşemeyi öğrenebilir ve bunun için yollar da öğrenebilirsin. Bedenine güvendeyiz sinyallerini verebilmek, gevşeyebilmek. Şimdi düşündüm de bence bununla ilgili bir bölüm de çok güzel olur. Bugün bana kulak verdiğin için ve elbette kendine kulak verdiğin için teşekkür ederim. Ben klinik psikolog Buket Karadaş. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, hoşça kal.